Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yarın akşam güzel bir mezat olacak inşallah. Bir tanıtım videosu çekeyim ben. Vereceğimiz kuşlardan bir kısmını göstereceğim. Boz erkeklerden arkadaş bir tane arkadaşlar, boz erkeklerden bir tane. Kuş da oynadı, yavrular da iyi oynadı bunun. 25-30 metre. Kapıcılar Kral dediğimiz kuşlardan. Hatta onun kardeşi bu. Çok iyi oynayan bir erkek arkadaşlar. 3 yaşında. Yerde de göster onu abi. Şu da şöyle kapatayım. Şu bozkirli de onun eşi. Bir tarafı boz, bir tarafı bozkirli gene bu kuşlar. Denenmiş kuşlar bu kuşlarda. Onun eşi o kuşun arkadaşlar.
Yollarıma düştüler, başıma üşüştüler, canımı bölüştüler, yetmedi gülüm gülüm. Sağım solum yalancı, yanına yatan yabancı.
Şu Jefferson'ın dede. Bunu yavrusunu vereceğim.
Ben yolcu dünya hancı, bilemedim gülüm gülüm.
Göstereyim bunu da. Jefferson dediğimiz dede bu. Bunun yavrusunu vereceğim. Aslında iki taneydi. Dişisini bunu makasla kaybettik arkadaşlar. Bu da çok iyi oynadı. Jefferson erkek. O da damızlığa ayrıldı. Erkek, tek erkek. Harika bir boz vereceğim gene bozlardan. Boz erkek. Beyler çok sınıf bir erkek. Benim de çok beğendiğim bir erkek. Hiç uçmadı bu erkek. Dişisini de vereceğim bunu. Bu da onun dişisi. Gene kardeş bu kuşlar. Bu hiç uçmadı. Son üç kanada geldi. Bunu direkt damızlık yaptık biz. Hiç uçmadı. Kız bir dişi daha. O bozun eşi o da.
Şunu Tahsin abiye göndereceğiz salona. Arkadaşlar şu gök en büyük göklerden bir tanesi. Çok da güzel yavrular oynadı. Bunun yavruları çok güzel oynadı. Kendi de iyi oynadı. 6 yaşında bir erkek. Onu vereceğiz. Bize ne kaldı? Göklerden bir dişi vereyim gene bunlardan. Böyle benekli çıkıyor arada. Aslında yani harika antika bir dişimiz burada. Gökbenekli dişi. Zaten ona eş için getirmiştim onu terastan. Gökbenekli yakından çek. Başka ne var? Şuraya geçelim. Ayhan Başkanım da gösteriyor. İstanbul'dan misafirimiz. Ayhan Başkanım geldi sağ olsun. Yarın buradayız arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu da yavru veren bir kuş. Aşı kuş aynı zamanda arkadaşlar. Bıyıklı, bozbenekli bıyıklı. Erkek. Onu vereceğiz. Bunun böyle pası falan böyle kostüm gibi aldatmasın. Bu da iyi yavru veriyor. Gene bozlardan. Bir erkek. Erkek çok kuşlardan. Bu da TRT Ayhan abinin kuşlarından arkadaşlar. Ayhan abinin dumanlı kirler. Gene Aydın abinin kuşlar tabii bir tarafı.
Abi erkek ama ha.
Evet. Antika bir erkek. Bunların yavruları da 30 metre 40 metre civarı oynuyor. Onun dişisi hazır takım. Yumurtayı kovalıyor, bir haftaya 10 güne yumurtlar. Aynalı olacak bu. Bu da onun dişisi. Bu da Jefferson'lardan bir erkek. Erkek fazla. Damızda ayırdığımız bir erkek. Büyük erkeklerden biri.
Kuşlar maşallah çok.
Evet. Aslında ben bunu Rafet gel bak. Gene Jefferson'lar, bunları altından uçurduk biz. Bunlar aslında bir abi ayırmıştım Jefferson'lardan. Bozkirli erkek. Dumanlı kirli. Kanadı yamuk bu kuşun arkadaşlar. Epeydir öyle. Kanadı yamuk dişinin. Yumurtlar bir haftaya falan o da. Bu da o meşhurlardan. Aydın abiden geçti. Güzel bir erkek. Ne yapalım başka? Bunu da ben damızlığa ayırmıştım kendime. Bu kuş da uçurmak istemedim. Kendi uçtu söktü. Damızlığa ayırdım bunu. Erkek. Yatık. Damızlığa ayırdığımız bir erkek göklerde. Bu kuşun da bahtı kapalı bir kuş. Çılgın bedişlerden bir gök. Arkadaşlar kendime ayırmıştım. Dişisi yok. Bedişlerden bir gök. Şu anda yavrusu oynayan arkadaşlar Zabıta Mehmet amcanın kalem sarısı. Kanadı yamuk erkek. Mehmet amcanın kalem sarısı. Aydın abiden geçme hayalet dediğimiz kuşlar arkadaşlar. Bozdumanlı dişi kanat verdik. Bunu aslında burada uçuracaktık. Bozdumanlı dişi hayaletlerden. Şu da erkeği. Bu kuş da onun erkeği. Tutmuş kuşlar. Şimdi Aydın abi de bir tane yavrusu uçuyor. Düz dumanlı. Şunları da göstereyim de bunlar belki çıkarmayabiliriz. Bir abime geçebilir bunlar. Gene de göstereyim ben. Arkadaşlar dişi antika bir dişi. Muzolay'ın kuşlardan. Uğur vardı. Düştü, uğru muru kalmadı. Yumurtlamada sıkıntısı yok. Çok güzel bir dişi.
Yine aynı gruptan şu da onun erkeği. Yuva kızdırıyorlar zaten. Aynı göklerden. Aynı gruptan şu dumanlı dişi. Şu da büyük erkeklerden bir tanesi o göklerin. Şu da Zabıta Mehmet amcanın beyaz erkek arkadaşlar. Zabıta Mehmet amcanın beyaz erkeklerden bir tanesi. Onun eşi de bu. Ben bunu burada uçurdum. Necdet abiden geçmişti. Çok beğendiğim bir dişi. Emanetteydi bu dişi. Yeni geldi şimdi tekrardan. Beyaza vurdum bunu. Yayıncılardan. Burası tamam. Ha, şu sarı var. Bu da Mehmet amcayla bizim kuşlardan çıkan bir erkek arkadaşlar. Bu kuş kanadını falan değiştirdi. Eke uçurmaya başladık. Yeni yeni başlıyor bu kuşlar. Böyle yeni yeni başlayan bir kuş. İyi olur ama bu kuş. Bu kuş uçuramıyoruz biz. Bu kuşu uçuramadığımız için kaldı. Ondan sonra başka şuraya gelelim Rafet. Gel şurayı bir göster hepsini. Bunlar aynı arkadaşlar. Şimdi şu beyazlar Aydın abinin beyazları. Aydın Ataman'ın beyazlar. Bir küçükleri de uçuyor. Perçemler. Bu kuşların hepsi aynı kuşlarımız. Kör serisi ve yine Aydın abinin 5000'liklerden var. Dur bakayım bir ne vereceğiz. Şu büyük erkeğe verelim. Bizim bozdumanlı erkeği. Şu benim büyük erkeklerden çok soran vardı. Eyüp istiyordu gerçi bunu da. Eyüp'e ayırdıydım ama. O bizim büyük erkeklerden biri arkadaşlar bozdumanlardan. Şu da yine bu bozdumanlardan arkadaşlar, yavru ekesi daha hiç uçmadı. Çok iyi olur söyleyeyim ama bunu. Çok iyi olur uçurmak isteyenlere. İki tane de buradan vereyim. Hatta şunlardan da vereyim yine. Çifte bunlardan vereyim büyüklerden.
Şu da dişisi. Devam et. Beyazları da çıkartayım mı? Bunlar da Aydın abinin beyazlar arkadaşlar. Bu küçükler uçuyor. Şu erkeği iyi oynadı bu erkek. Damızlı Aydın. Şu da dişisi. Uçurabilirsiniz isteyen. Tutmuş kuşlar. Bir tane de bozkirli var aslında. Onda burada da hazırlar var. Yavrulardan ne vereyim? Çok mu kuş oldu ya?
Çok oldu ya.
Tamam yeter o zaman bu kadar. He?
Söylemek istediğim bir şey var mı?
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 37, 40 tane. Daha arkadaşlar yavrular da var aslında. Terastan gelecekler de var. Daha gösteremedim, dükkanda olan kuşlar da var. VIP mezat yapacağız bu hafta. Yarın yani. Bütün eş dost herkesi bekleriz inşallah. Allah'a emanet olun.